Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de oldukça lezzetli, sıcak günlerde içinizi ferahlatacak çok güzel bir parfe tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Çırpma kabına iki su bardağı sütü koydum. İçine iki poşet toz krem şanti ekliyorum. Tabii süt miktarı kullandığınız krem şantinin markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Ona göre sütünüzü ilave edin. Mikserin yüksek devriyle yoğun bir kıvam alıncaya kadar güzelce çırpmaya başlıyorum. Krem şanti yoğun bir kıvam alıncaya kadar güzelce çırptım. Şimdi doğranmış bir kase çilek ilave ediyorum. Yine doğranmış bir kase kivi. Şöyle doğranmış iki adet muz. Biraz da parça çikolata ilave ediyorum. Burada sizler kullandığınız malzemeleri tamamen kendi arzunuza göre azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Kasemi kenara aldım. Şimdi bir paket sandviç bisküvi, bir pakette şöyle petibör bisküvi güzelce doğrayacağım. Ee, yine istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz ama çok küçük olmasınlar. Sizler bu tarifte istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa o malzemelerle hazırlayabilirsiniz. E, ferah, lezzetli, hafif, çok güzel bir meyveli pasta çıkıyor ortaya. Doğradığım sandviç bisküvileri de kasenin içine aktarıyorum. Petibör bisküvileri de şöyle elimle içine kırıyorum. Ben paketin yarısını kullanacağım. Sizler istediğiniz kadarını kullanabilirsiniz. Spatula yardımıyla bütün malzemeleri beraber güzelce karıştırmaya başlıyorum. Ben tarifimde kelepçeli kek kalıbı kullanacağım. İçine de streç koydum yapışmaması için. Tabi dilerseniz borcam da kullanabilirsiniz. Şöyle tabanına bir miktar damla çikolata serpiştiriyorum. Ben isteğe bağlı damla çikolata kullandım. Dilerseniz hiç kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. Ve bu aşamada hazırladığım meyveli karışımı kalıbın içine aktarıyorum. Spatula ile üzerine bastırıp her tarafa yayılmasını sağlıyorum. Evet, iyice üzerine bastıralım. Son olarak meyveli pastanın üzerini de düzeltiyorum. Ve son olarak kalıbın kenarlarından sarkıttığım streci de üzerine kapatıp pastamı bitiriyorum. Meyveli pastamı hazırlayıp bitirdim. Bu şekilde iki saat derin dondurucuda dinlenmeye bırakıyorum. Meyveli pastamı yeterince dinlendirip buzdolabından çıkardım. Üzerindeki streci kaldırıyorum artık.
Servis tabağını üzerine kapatıp ters çeviriyorum. E, ve bu aşamada artık kelepçeyi açıp kalıptan çıkartıyorum. Üzerindeki streci tamamen kaldırıyorum. Pastamı süslemek için kivi ve çilek kullanacağım. Sizler arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Pastamı dilimleyerek hemen içinde sizlerle paylaşayım. E, ferah ferah çok lezzetli bir meyveli pasta oluyor. E, diğer adıyla da parfe tarifi, denemenizi öneriyorum. Şöyle pastamızın içinde sizlere göstereyim. Ferah ferah gerçekten çok lezzetli bir parfe tarifi, mutlaka denemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi yapımı da oldukça pratik. Hemen kıvamına da bakıyorum. Sıcak günlerde içinizi ferahlatacak çok güzel bir parfe tarifi, mutlaka denemenizi öneriyorum. E, yapıp deneyecek herkese de şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.